Pestisit satın alırken yasadışı veya sahte ürünler için gözünüzü dört açın. Ambalajı, mührü, etiketi ve ürünü kontrol edin. Herhangi bir şey şüpheli görünüyor mu? Sadece yetkili kaynaklardan ruhsatlı pestisitleri satın alın. Yasadışı veya sahte pestisitlerin kullanılması ürünlerinize, gelirinize, sağlığınıza ve çevreye zarar verebilir. Yasadışı pestisit kullanmak ürünlerinizi korumaz. Aslında sahte ürünlerin kullanılması mahsulde önemli verim kayıplarına neden olabilir. Daha düşük verim de sizin için daha az gelir demektir. Yasadışı veya sahte pestisitler izinsizdir ve bunları kullanan çiftçiler para cezasına çarptırılma veya üretici desteklerini kaybetme riskiyle karşı karşıyadır. Yasadışı pestisitler sağlığınız için riskler taşır, tarlanızı ve çevreyi kirletir ve ayrıca kaliteli ürünler üretme konusundaki itibarınızı zedeler. Çözümün parçası olun. Yasadışı ve sahte pestisitlerin yayılmasını durdurmaya yardımcı olun. Herhangi bir şüpheli ürün derhal ilgili makamlara bildirilmelidir.